Değerli ruh sağlığı uzmanı arkadaşlarımız, psikiyatri, psikoloji, psikolojik danışma ve rehberlik mezunu, sosyal hizmetler ve çocuk gelişimciler. Bunun yanında öğretmenlerimiz ve eğitimcilerimiz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Türk Psikologlar Derneği denilen bir dernek bir paylaşım yaptı. İstanbul'dan bir psikolojik danışmanı sanık olarak sunarak, dikkat edin sanık olarak sunarak psikoterapi yaptığını ve klinik psikologların yapacağı işleri yaptığı için hüküm giydiğini ifade eden gayri ahlaki, öyle sanık laflar kullanarak bir davayı kaybettiğini ifade eden paylaşım yapmıştır. Evet, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı terapiyi tedavi olarak görmektedir ve bunu sadece hekimlerin yapacağını ifade etmektedir. Tabii bununla ilgili mevzuat da yoktur. Orada bir yanlışlık vardır. O ayrı bir tartışma konusudur. Bugün Uşak'ta, Manisa'da, İzmir'de, İstanbul'da onlarca psikoloji mezunu yine aynı konuda yüz binlerce lira Sağlık Bakanlığı tarafından ceza almıştır. Terapi yapamayacağına dair, klinik psikoloğun veya psikiyatrın görevlerini yapamayacağına dair ve bununla ilgili reklam yaptığı için. Yani psikoloji mezunları psikoterapi yapma yetkisine sahip değil Sağlık Bakanlığı'na göre. Klinik psikoloğun, psikiyatr hekimin görevlerini yapma yetkisine sahip değilken binlerce psikoloji mezunu bu şekilde reklamlarla platformlarda reklam yapıp ekmeğini kazanırken Türk Psikologlar Derneği kelle avcılığı yaparak bir sürü ruh sağlığı uzmanı olmayan felsefecisinden işletmecisine kadar insanlar görmeyin, hatta üfürükçüleri bile görmeyin, hatta Türk Psikologlar Derneği'nin bulunduğu genel merkezin çaprazında üfürükçü ruh sağlığı işi yaparken onu görmeyip psikolojik danışmanlara psikolojik danışman unvanını kullanıyor diye dava açmak, platformlarda avukatlarının gezinip arkadaşlarımızı terapi yapıyorsun, şunu yapıyorsun diye savcılığa kelle avcılığıyla ihbar etmesi kadar iğrenç bir durum olabilir mi? Ve bu paylaşım sonrası gerekli tepkiyi gösterdik biz. Ve beş gündür arkadaşlarımız gece gündüz çalıştı. Sadece Türk Psikologlar Derneği'nin yöneticilerine çalıştı. Evet, burada. Liste burada arkadaşlar. Şu anda ihbarlarımızı sadece Türk Psikologlar Derneği yöneticilerine yaptık. Tespitlerimizi sayıyorum. beş Genel Merkez Yönetim Denetleme Disiplin Kurulu üyeleri Sahte ünvan kullanıyor. Tedavi yapıyor. Platformdaki reklamları. Muayene yapıyor. Online ve yüz yüze terapi yapıyor. Psikoterapi. Ve bunların yüksek lisansı klinik değil. Yüksek lisansı olmayanlar var. Hasta baktığını ifade eden Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi var. Evet. Test eğitimleri yok, testörlük yapıyor. Bunu da geçelim. Milli eğitime dadanmışlar. Öğrenci koçluğu, öğrenci danışmanlığı, rehberlik hizmeti yürüttüğünü iddia ediyor. Bu nasıl bir sahtekarlıktır? Bir ruh sağlığı derneğinin genel merkez organlarında beş kişiyi bulduk ki biz bu buzdağının görünen kısmı. Görünmeyeni de üç katıdır. Biz tespit ettiğimiz beş kişi. Diğerlerini bilmiyoruz. Evet. Baktığımızda Türk Psikologlar Derneği Genel Merkezi, Milli Eğitim'de öğrenci ve eğitim istismar ediyor. Sağlık Bakanlığı'nda hasta ve ruh sağlığı talebinde bulunanları istismar ediyor. Ailede aile hizmetlerini istismar ediyor. Hiçbir yetkisi, belgesi olmadan. Tespit ettik. Ve bunları savcılığa, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı'na tek tek ihbarımızı yaptık. Belgeleriyle, noter tasdikli. Şu an silebilirler. Hepsini biz aldık. Gelelim il başkanlarına. Türk Psikologlar Derneği'nin. on bir il başkanı sağlığı istismar ediyor. Sahte ünvanlarla terapi yaptığını, psikoterapi yaptığını ifade ederek. Kelle avcılığı yapıyorsunuz değil mi? Psikolojik danışmanlara. dokuzu Aile Bakanlığı'nı istismar ediyor. Aile hizmetlerini istismar ediyor. Bunlar ihbar ettiğimiz yerler. on altı genel merkez ve il başkanlığı, dediğim gibi az önce bu bizim tespitimiz, buzdağının görünen yüzü. Üç katını çarpın. Bizim tespit ettiğimiz on altı Türk Psikologlar Derneği il yönetimi ve genel merkez yönetimini savcılığa ve bakanlıklara sahte ünvan, istismar, yetkin olmadan klinik ve psikiyatri hekim görevlerini yaptığı reklamlarla, platformlarla hasta baktığını ifade eden reklamlarını tespit ettik ve ihbar ettik bugün itibariyle. sekiz tanesi Milli Eğitim Bakanlığı'na ihbar ettik. Öğrenci işleri yaptığı için. Ve hepsinin takibini eğitim gücü sen olarak yapacağız. Diğer bir ilginç nokta. Türk Psikologlar Derneği bir il başkanı Yeşilay Yedam'da psikolog olarak çalışırken madde ve uyuşturucu bağımlılığından atılmış.
Ve halen şu anda Türk Psikologlar Derneği'nin il başkanı. Ruh Sağlığı Derneği'nin il başkanı uyuşturucu madde kullanımından Yeşilay'dan, Yedam'dan atılmış. Bir başka il başkanı formasyonsuz şekilde okulda rehberlik hizmetlerinde personel olarak çalışıyor. İhbar edecektik. İki hafta önce okulda usulsüz, uygunsuz, gayri ahlaki davranışlar nedeniyle okuldan atıldığı için edemedik. Çünkü halen çalışmıyor. Dikkat edin. İl başkanı, Türk Psikologlar Derneği il başkanı. İhbar edemedik bunu. Okuldan atılmış. Öğrenciyle ve diğer mesaiyle farklı uygunsuz davranışı ve kaçak çalışıyor rehberlik hizmetlerinde. Bu Türk Psikologlar Derneği. Evet, Türk Psikologlar Derneği'ne sesleniyor. Psikolojik danışmanlara kelle avcılığı yapacağınıza, avukatlarınız bunun üzerinden para kazanma peşine düşeceğine önce kendi yönetiminize bakın. Türkiye'de bir ruh sağlığı adına kurulmuş dernek ruh sağlığını istismar ediyor. Öğrenci hizmetlerini istismar ediyor. Aile hizmetlerini istismar ediyor yetkisiz. Daha biz, ihbarlar gelmeye başladı. Üyelerinin, binlerce üyesinin terapi yaptığını iddia ederek platformda gezen üyesini ihbar etmedik. Binin üzerinde şu an tespitimiz var. Bu derneğin üyesi olup klinik olmadığı halde, psikiyatr hekim olmadığı halde psikoterapi yaptığını, hasta baktığını, hastalıklarla ilgili reklamlar yaptığını bine yakın platformlarda tespit ettik. Onlara daha girmedik. Onlar ekmeğinde. Biz onlar gibi kelle avcısı değiliz. Evet, korkunç bir rakam. Türk Psikologlar Derneği'nde şu anda bizim tespitimiz on altı kişi ruh sağlığını, eğitimi, aileyi istismar ederek yöneticilik yaparken sen benim psikolojik danışman arkadaşıma ki YÖK'te psikolojik danışman yetkinliği olduğu belli olan arkadaşıma psikolojik danışman unvanı kullanıyor diye ihbar ediyorsun. Terapi cümlesi kullandı diye ki terapi cümlesine sizin davanız var Türk Psikologlar Derneği. Bu nedenle ceza verilemez diye davanız var. Şimdi biz bu davaları açtık. Hadi avukatlarınız da şimdi savunma yapsın istiyoruz. Psikolojik danışmanlar. Meydan boş değil. Yanınızdayız. Bu arada psikiyatrlar size sesleniyorum. Binlerce kişi sizin hekimlik, binlerce psikoloji mezun sizin hekimlik yetkinliğinizi reklam ederek para kazanıyor. Nerede sizin derneğiniz? Bir diğer konu, klinik psikolog dahi olsan Sağlık Bakanlığı'na göre hekim olmadan iş yeri açamazsın. Ben şimdi binlerce psikoloji mezunun ekmeğiyle mi oynayayım? Ama yöneticilerin ekmeğiyle oynayacağım.
Ve buradan açıklama yapıyorum Türk Psikologlar Derneği ve diğerlerine. Hodri meydan. Biz buradayız. Bu tacizleriniz, bu kelle avcılığınız, bu gayri ahlaki davranışlarınıza devam ettiğiniz sürece bu sefer üyelerinize başlayacağız. Bu bir tehdit değildir. Madem konu ruh sağlığıysa buyurun gidelim. Son bir şey söyleyeyim. Geçen yıl beni bir Türk Psikologlar Derneği'nden yönetici aradı. Bir üniversitede bir akademisyen şikayet ediyor. Asistanla mobbing yapıyormuş. Yardımcı ol dedi. Olurum dedi. Araştırdık. İftira. Peki niye yapıyor bunu? Akademisyen psikolojik danışma ve rehberlik mezunuymuş. Araştırınca çıktı. Bu arada ilgili üniversitedeki psikoloji bölümünün başkanı ilahiyat mezunu. Ya sizin bize gareziniz, düşmanlığınız nedir? Bölüm başkanı ilahiyat mezunu rahatsız olmuyor. Akademisyen psikolojik danışman ona iftira atıyor. Bırakın bu ahlaksızlığı. Psikolojinin bir mesleki yetkinliği yoktur. Bilim dalıdır. Bakın arkadaşlar, bu ülkede ruh sağlığını istismar eden en büyük grup psikoloji mezunlar ve Türk Psikologlar Derneği'dir. Bu arada Doktorlar Takvimi denilen bir yabancı firma kaynaklı bir platform var. Bugün itibariyle eğitim gücü sen olarak psikolojik danışmanlar Türk Psikologlar Derneği dilekçe vermiş, artık almayacaklarmış. O Doktorlar Takviminde altı yüze yakın psikoloji mezunu terapi yaptığını, hasta tedavi ettiğini, hastalık ismiyle reklamı var. Doktorlar Takvimini savcılığa veriyoruz. Kapatılması için ayrıca Sağlık Bakanlığı'na da veriyoruz. Bu önemlidir. Platformlarda online terapi, online psikolojik danışma, online hasta tedavisi diye psikoloji mezunlarının reklamlarını yayınlayamazlar. Bu ruh sağlığına oynamaktır. Bu Discord'dan daha ağır bir gayri ahlaki platformdur. Savcılığa suç duyurusuyla kapatılması için Eğitim Gücü Sendikası olarak tüzüğümüzün gereği halkın ruh sağlığı ve sağlığı amaçlı şikayette bulunacağımızı da belirtmek isteriz. Tekrar ediyorum, ruh sağlığı alanı da olsun, diğer alanlarda. Herkes haddini bilecek, yetkinliğini bilecek. Önce kendine çeki düzen verecek. Kendisi bu kadar istismar, sahtekarlık yapan bir dernek, ruh sağlığıyla oynayan dernek, psikolojik danışma yetkinliği olan psikolojik danışmanlara bulaşmaya tenezzül etmeden önce haddini bilecek. Teşekkür ederim.